Göktürkler Orta Asya'da Bumin Kağan tarafından kurulan ilk Türk devletidir. Göktürkler, Orhun Yazıtları gibi önemli yazılı belgeler bırakmış ve Türk tarihinin ilk yazılı örneklerini oluşturmuşlardır. Bilge Kağan döneminde büyük bir güç kazanmışlar, ancak iç karışıklıklar ve dış baskılar sonucu 744 yılında Uygurlar tarafından yıkılmışlardır. Göktürkler Orta Asya'da Türk kültürünün şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Göktürkler göçebe bir halk olup hayvancılıkla geçinirlerdi. Atlı askerler olarak güçlü bir savaşçı toplumu oluşturmuşlardı. Tengrizm inancına sahiptiler ve taşınabilir çadırlar, yurt kullanırlardı. Orhun Yazıtları gibi kültürel miraslar bırakmışlardır. Göktürkler tarih sahnesinde önemli olaylar yaşamış ve bıraktıkları mirasla nesillere ilham kaynağı olmuşlardır. Göktürkler hiyerarşik bir toplum yapısına sahip olup askeri ve siyasi gücü elinde bulunduruyorlardı. Askeri organizasyonları ve stratejik yetenekleriyle dönemin en güçlü devletlerinden biri haline gelmişlerdir.